Aa, yetişin! Hırsız var! Yakalayın! Adam öldürüyorlar! Can kurtaran yok mu? Hak, adalet nerede? Allah yok mu? Vurdular! Canımı aldılar! Gırtlağımı kestiler! Paramı çaldılar! Paramı! Kim aldı? Kim? Ne oldu? Nerede? Nereye saklandı? Ne yapayım? Nasıl bulayım? Nereye koşayım? Nereye koşmayayım? Ah, şurada mı acaba? Burada mı yoksa? Kim o? Dur, yakaladım. Ver paralarımı haydut. Eyvah, benmişim yakaladım. Neredeyim? Bilmiyorum ki. Ben kimim? Ne yapıyorum? Bilmiyorum. Oldu bana olanlar. Param! Zavallı paracığım. Canım, sevgilim benim. Aldılar elimden seni. Sen olmayınca ben neye sığınırım artık? Neyle avunur? Neyle sevinirim? Her şey bitti benim için. Dünyada yapacak işim kalmadı benim. Sensiz ne yaparım? Nasıl yaşarım? Olacak şey mi? Yaptılar bana yapacaklarını. Dayanamam bu acıya. Ölüyorum. Öldüm. Gömdüler beni. Diriltmek isteyen yok mu beni? Versin paracıklarımı geri. Ya da kimin aldığını söylesin. Ah, ne var? Ne diyorsunuz? Ah, kimse yokmuş. Bu işi yapan bir hayli pusuda beklemiş. Fırsat kollamış olmalı. Ben tam o yezit oğlumla konuşurken yapmış yapacağını. Haydi durma git. Git adalete başvur. Sorguya çektir bütün evi. Hizmetçi kadınları, uşakları, oğlunu, kızını, hatta kendini, kendini bile. Nedir bu kalabalık? Ne diye toplanmışlar buraya? Kimin yüzüne baksam kuşku sarıyor içimi. Hepsi hırsızmış gibi geliyor bana. Görürsünüz. Hepsinin parmağı var bu hırsızlıkta. Hadi çabuk gelsin. Jandarmalar, polisler, tüfekler, hakimler, mahkemeler, işkenceler, dar ağaçları, cellatlar. Astıracağım. Bütün dünyayı astıracağım. Yine de paramı bulamazsam kendi kendime asacağım.